Merhaba arkadaşlar, deneyimizin adı hacim basınç ilişkisi deneyi. Kullanacağımız malzemeler elli mililitrelik şırınga ve küçük su balonları. İlk olarak su balonumuzu alıp şişiriyoruz. Daha sonra düğüm attıktan sonra ucunu kesiyoruz. Balonumuzu şırınganın içine yerleştiriyoruz. Deniz seviyesinde olmadığımız için şu anda bulunduğumuz ortam yaklaşık bir atmosfer hava basıncına sahip. Ee, hava girişi çıkış olmaması için şırınganın ucunu tıkıyoruz. Daha sonra şırıngayı ittiğimiz zaman balonda bir küçülme olduğunu görüyoruz. Bunun sebebi e, balon, şırınganın hacmini küçülttüğümüz için basıncını artırıyoruz. E, bu basıncı arttırdığımız için havanın, e, şey, balonun içindeki hava, hava basıncı da kendi basıncını arttırmak için hacmini küçültüyor. Tekrar yapıyorum. E, şimdi tam tersini göstermek istiyorum. E, biraz önce hacmi azaltıp e, basıncı arttırdık. Şimdi hacmi artırıp basıncı azaltacağız. Şu an yine tıkıyoruz ve hacmi arttırdığımız zaman basınç azaldığı için hacmini arttırdığını görüyoruz balonun.